Geçtiğimiz hafta Kocatepe yürüyüşünden dönerken trafik kazası geçiren Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Yalım Halıcı, Gençlik Kolları İl Başkanı Emre Erkan ve İl Başkan Yardımcısı Atakan Çetinkaya'nın sağlık durumlarına ilişkin partiden yeni bir açıklama geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Sekreteri Gökhan Koçer, sağlık durumlarının iyi olduğunu ifade etti.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Hikmet Yalım Halıcı, bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta 25-26 Ağustos tarihinde Kocatepe yürüyüşünden dönüşte bir trafik kazası geçirmişti. Aynı zamanda Gençlik Kolları Başkanımız ve İl Başkan Yardımcımız da aynı araçtaydı. Allah'a şükür iki arkadaşımız, iki genç arkadaşımız Emre Erkan ve Atakan Çetinkaya taburcu oldular. Sağlık durumları gayet iyi. Birkaç gün içerisinde çalışmalara tekrar iştirak edecekler, katılacaklar. Hikmet Yalım Halıcı ise taburcu edildi. Kaburgasındaki kırıklar ve omurgasındaki ufak bir zedelenmeden dolayı şu anda evde istirahat halinde. Yaklaşık 2 ya da 3 hafta içerisinde istirahati tamamlandıktan sonra tekrar parti çalışmalarına geri dönecekler. Soran herkese çok çok selamları var.
Koçer, Covid-19 salgını sebebiyle Halıcı'nın ziyaretçi kabul etmediğini fakat en kısa sürede partililerle ve vatandaşlarla buluşmak istediğini belirtti.
Ziyaretler yapılmaması konusunda doktoru özellikle hassasiyet gösteriyor. Bildiğiniz üzere Covid salgını ve direnç düşük olduğu için de yani evden taşınması olabilir, evin içerisine gelmesi olabilir. Tüm partililerimizle ve vatandaşlarımızla en kısa süre içerisinde parti binamızda buluşmak istiyor.